Yine Blok 4 füzesi de Roketsan'ın kendi geliştirdiği Tayfun'un şu andaki en ağır, en büyük ve en hızlı füzelerinden bir tanesi. Aslında kilometrelerce öteden bir hedefi metrenin altındaki bir hassasiyette vurabilecek teknolojiye erişmiş bulunuyoruz.
TAYFUN Blok-4, 7.2 ton ağırlığında, 10 metre uzunluğunda azametli bir füze. Taşıdığı harp başlığı ve hipersonik hıza ulaşabilme kabiliyeti sayesinde, teknolojik olarak en üst düzeydeki ürünlerden biri. Hava savunma sistemleri, balistik füzelere karşı etkin olsalar da hipersonik hızlara ulaşıldığında bu sistemlerin vuruş olasılığı düşüyor. TAYFUN da bu nedenle durdurulması daha zor bir füze. Üstelik Tayfun'un yalnızca hızı değil, hava savunma sistemlerini şaşırtmak üzere üzerinde barındırdığı çeşitli ileri kabiliyetler de onu etkili kılıyor. Bu özelliklerin çoğu kamuya açıklanmasa da, TAYFUN füzesi sadece hızıyla değil, taşıdığı teknolojik yeteneklerle de dikkat çekiyor. Yalnızca Türkiye için değil, dünya için de yeni bir dönemin habercisi. Peki Tayfun'u bu kadar özel yapan şey ne? Sadece hız mı? Hayır. Çünkü günümüzde birçok balistik füze yüksek hızlara çıkabiliyor. Ama mesele, o hızını yol boyunca koruyabilmesi ve hedefi tam isabetle vurabilmesi. İşte TAYFUN Blok-4, bunu başarabilen nadir sistemlerden biri. Hava savunma sistemleri, balistik füzelere karşı etkin olsalar da iş hipersonik hızlara geldiğinde, işler tamamen değişiyor. Çünkü saniyeler içinde binlerce kilometre yol alan bu füzeyi tespit edip vurmak neredeyse imkansız hale geliyor. İşte bu yüzden TAYFUN Blok-4, sadece bir füze değil, stratejik bir caydırıcı güç. Üstelik hızının ötesinde, üzerinde taşıdığı gelişmiş sensörler ve açıklanmayan birçok özel teknolojide Tayfun'u eşsiz kılıyor. Bu sensörler, hem hedefi etkin şekilde ateş altına alıyor, hem de düşman hava savunmalarına karşı kendini koruyabiliyor. Yani TAYFUN, sadece saldıran değil, aynı zamanda savunmasını da yapan akıllı bir sistem. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci'nin açıklamalarına göre, TAYFUN Blok-4 artık geliştirme sürecinin sonuna geldi. Çok yakında test atışları başlıyor ve 2026'dan itibaren de seri üretime geçiyor. İkinci'nin sözleri oldukça iddialı. Bütün balistik füzeler 5 Mach'ın üzerine çıkabiliyor. Ama asıl mesele, seyri boyunca 5 Mach'ın üzerinde kalabilmek ve hedefi bu hızla vurabilmek. TAYFUN Blok-4 işte tam olarak bunu başarıyor. Kısacası, TAYFUN Blok-4 yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın da dikkatini çekecek türden bir teknoloji. Hipersonik hız,